Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün beşinci sınıf e, Fen Bilimleri yazılısı için aslında sizlerle birlikte çalışacağız. Güneş dünyaya en yakın nedir diye sormuş. En yakın yıldızdır. Devamında bize Güneş nokta nokta büyüklükte bir yıldızdır demiş. Orta büyüklükte bir yıldızdır. Devam edelim ikinci soruyla. Güneş nokta nokta oluşur. Güneş sıcak gazlardan oluşur. Güneşin içerisinde bu sıcak gazlardan yüzde yetmiş bir oranında hidrojen vardır. Güneş nokta nokta bir şekle sahiptir diye sormuş. Güneşin şekli küresel bir şekildir. Tıpkı dünya gibi. Güneş dünyaya yaklaşık nokta nokta uzaklıktadır. Uzaklık mesafesini soruyor Güneş'in dünyaya olan. yüz elli milyon kilometre. Yaklaşık nokta nokta yaşındadır diye bahsediyor Güneş'ten. Güneş yaklaşık beş milyar yaşındadır. Güneş dünya için hem ısı hem de aynı zamanda ışık kaynağıdır. Güneş nokta nokta bir yapıya sahiptir diyor. Küresel bir şekle sahipti. Aynı zamanda katmanlı bir yapıya sahiptir. Devam edelim birlikte. Güneş e, kendi ekseni etrafında tıpkı dünya gibi ve ay gibi öncelikle dönme hareketi yapıyor. Bu dönme hareketini yaparken Güneş batıdan doğuya, yani saat yönünün tersinde, aynı zamanda da sağdan sola dönme hareketini tamamlıyor. Güneşin kendi etrafında bir tam turu yaklaşık yirmi beş gün sürüyor. Güneşin çapı dünyanın çapının yaklaşık yüz dokuz katıdır. Güneşin yüzeyindeki sıcaklık yaklaşık altı bin derece iken çekirdeğindeki sıcaklık ise yaklaşık yüz elli milyon derecedir. Güneşin yüzeyindeki kısmen soğuk olan koyu renkte görülen bölgelere güneş lekesi deniyordu. Buralar daha koyu renkle gösteriliyordu.
Güneş lekelerini ilk gözlemleyen kişi ise tarihte Galileo Galilei'ydi. Güneşe nokta nokta bakmak göz sağlığı açısından zararlıdır demiş. Güneşe çıplak gözle bakmak göz sağlığımıza zarar verebilir. Çıplak gözle bakmak. Galileo Galilei güneş lekelerini kendi yaptığı teleskopla gözlemlemiştir. Sonuna geldik. Takip etmeyi unutmayalım. Öncelikle ilk cümlemizle başlayabiliriz. Yüzeyinde suyun nokta nokta halde bulunduğu diyor. Dünya üzerinde su sıvı halde bulunuyor. Ve üzerinde yaşam olduğunu bildiğimiz tek gök cismi demiş. Bu dünyadır. Dünya güneşten yaklaşık nokta nokta uzaklıkla bulunur diyor. Bunu güneşin özelliklerinde de görmüştük. Tıpkı güneşin dünyaya olan uzaklığı gibi dünyanın güneşe olan uzaklığı da yüz elli milyon kilometre. Güneş ışığının dünyaya ulaşması yaklaşık olarak sekiz dakika sürüyor. Dünya kendi ekseni etrafında nokta nokta hareketi, güneşin etrafında ise nokta nokta hareketi yapar diyor. Dünya kendi ekseni etrafında tıpkı güneşte olduğu gibi saat yönünün tersinde dönme hareketi yapıyor. Aynı zamanda güneşin etrafında ise dolanma hareketi tamamlıyor. Bu hareketleri yaparken dönme hareketini yirmi dört saatte, güneşin etrafındaki dolanma hareketini ise üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlıyor. Burada bilmemiz gereken şeylerden birisi de altı saat her dört yılda bir, buradaki altı saat yirmi dört saat ettiği için artık yıl meydana geliyor ve Şubat ayı yirmi dokuz gün çekiyor. Normalde yirmi sekiz gün çekerken. Dönme hareketi sonucunda günlük sıcaklık farkları oluşuyor. Bunun yanında gece ve gündüz oluşuyor. Aynı zamanda gölge boyu, bir de yönler oluşuyor. Tabii bunu arttırabiliriz sonuçlarını. Dolanma hareketi sonucunda ise yıllık sıcaklık farkı, gece gündüz uzunlukları, mevsimler, yıl içindeki gölge boyları değişir diyebiliriz. Dünyanın katmanları tıpkı güneş gibi dünyada katmanlı bir yapıya sahipti. Dünyanın katmanları hidrosfer, diğer adıyla su küre, atmosfer, diğer adıyla hava küre, litosfer, yer kabuğu da diyebiliriz. Aynı zamanda taş küre de diyebiliriz litosfere. Manto, diğer adıyla ateş küre. Aynı zamanda mantonun içerisinde magma denilen bir sıvı bulunuyordu. Çekirdek, diğer adıyla ağır küre diyebiliriz. Dünyanın şekli, kendine has özel şeklinin adı neydi? Geoid. Ekvatordan geoid şekli, ekvatorlardan şişkin, kutuplardan ise basıktı. Dünya aydan büyük, güneşten ise küçüktür. Dünyanın çapı ayın çapından yaklaşık dört kat büyük, güneşin çapından ise yaklaşık yüz dokuz kat daha küçüktür. Son sorumuzda dünyanın nokta nokta yapısı var diyor. Dünya tıpkı güneş gibi katmanlı bir yapıya sahipti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Daha önce dünyanın ve güneşin özelliklerini incelemiştik. Bugün de sizlerle birlikte ayın özelliklerini inceleyeceğiz. Birinci sorumuzla başlayabiliriz. Ay dünyamızın nokta noktasıdır. Ay nokta nokta şeklindedir. Ay dünyamızın uydusudur. Aynı zamanda ay küre şeklindedir. Ayın üzerindeki çukurlara nokta nokta denir diyor. Ayın üzerinde bulunan çukurlara krater adını veriyoruz. Ay dünyamıza en yakın nokta noktadır diyor. Ay dünyamıza en yakın gök cismidir. Fakat dünyamıza en yakın olan e, yıldız ise neydi? Güneşti. Ay ışık kaynağı değildir kesinlikle. Yıldızlardan ve nokta noktadan aldığı ışığı bizlere yansıtır diyor. Yıldızların yanında aynı zamanda güneşten aldığı ışığı da bizlere yansıtıyor. Devamında ay kendi etrafında nokta nokta tersinde nokta nokta hareketi yapar. Ay kendi etrafında saat yönünün tersinde dönme hareketi yapar. Diğer soruda bizlere Ay, Dünya ve Güneş'in etrafında nokta nokta hareketi yapar diyor. Kendi ekseni etrafında dönme hareketi yaparken Dünya ve Güneş'in etrafında ise dolanma hareketi yapar. Ayın evreleri vardı. Ana ve ara evreler olarak ayırıyorduk. Ana evreleri yeni ay, ilk dördün, dolunay ve son dördün. Ara evreleri ise iki taneydi. Bunlar hilal ve aynı zamanda şişkin ay. Ay, dünyanın etrafında ve kendi ekseninde, ekseni etrafında gerçekleştirdiği hareketleri yaklaşık nokta nokta sürede tamamlar diyor. Ay kendi etrafında, aynı zamanda da dünyanın etrafında gerçekleştirdiği hareketleri, dönme ve dolanma hareketini yirmi yedi gün sekiz saatte yaklaşık tamamlar. Ayın atmosferi neredeyse yok denecek kadar azdır. Bu nedenle de ayda hava olayları görülmez. Diğerinde ay gece ile gündüz arasındaki nokta nokta çok olur diyor. Ayın gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkı çok olur. Ay'a ilk basan insan astronot Neil Armstrong'tur. Aynı zamanda Neil Armstrong'un ayak izi hala Ay'da bulunuyor. Çünkü atmosferi neredeyse yok denecek kadar azdı, inceydi. Ayın sadece yapay uydularla gözlemlenen yüzüne, yani bizim göremediğimiz yüzüne karanlık yüz denir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.